Aspor ekranlarından herkese merhabalar. Maç günüyle karşınızdayız sevgili seyirciler. Haldun Domaç ve Hayri Beşer bizlerle beraber kendileriyle gündemi ve bugün oynanacak mücadeleleri konuşacağız ki birbirinden önemli karşılaşmalar bizleri bekliyor. İçinde bugünün fikstüründe Trabzonspor ve Fenerbahçe'nin de bulunduğu maçları değerlendireceğiz. Hayri Beşer, Haldun Domaç hoş geldiniz.
Bulduk Kerem.
Hoş bulduk Kerem. İyi yayınlar.
Bir Kadıköy havası alalım. Teşekkür ediyorum. Ahmet Selim Kul bizi bekliyor. Fenerbahçe Medipol Başakşehir karşılaşması öncesi gelişmeleri Aspor ekranlarında bizlerle paylaşacak.
Kerem Canbulat teşekkürler. Kadıköy'den herkese selamlar. Konuklarımıza da selamlar. Kadıköy'de yazdan kalma bir güneş var. Fenerbahçe taraftarları bu sezon tüm maçlarda tüm biletleri tükettiler. Bugün de yine aynı şekilde maça yoğun ilgi gösterecek Sarı lacivertler. Tüm biletler bitti. kırk bini aşkın taraftarın statta olacağını belirtelim. Tabii havanın da güzel olmasıyla erken saatlerde stat çevresindeki hareketlilik arttı. Başakşehir'le çok kritik bir mücadeleye çıkacak Fenerbahçe. İki takım da bir maç eksiğiyle lider Adana Demirspor'un hemen ardından sıralanıyorlar. Bu iki takımın ilginç özellikleri de var. Birbirleriyle zıt özellikleri var. Fenerbahçe ligin şu ana kadar en çok gol atan takımı. dokuz maçta yirmi sekiz gol attı. Maç başına üç e, golden fazlasını atmayı başardı Fenerbahçe. Buna karşılık Başakşehir'in de en az gol yiyen takım olduğunu hatırlatalım. Sadece üç gol yediler dokuz maçta. E, bu iki istatistiğin bir anlamda yarışı da olacak bu akşamki mücadele. Fenerbahçe ofansif anlamda, Başakşehir'de defansif anlamda şu ana kadar ligin en görkemli takımları oldular ama önemli eksikleri var iki takımın da. Fenerbahçe'de Willian Arao ve Emre Mor bu hafta içinde çalışmalara başladı. Bu hafta içinde çalışmalara başladı ve takıma katıldılar. Bu akşamki maç kadrosunda olmasını bekliyoruz iki isminde, fakat Joshua King, Luan, Luan Perez, Mert Hakan Yandaş ve Mia Zayt. Aslında Mia Zayt da takıma katıldı ama onun henüz e, maç kadrosunda olmasını beklemediğimizi ifade edelim. Bunun dışında diğer oyuncular da sakatlığını atlatamadılar. Luan Perez ve Joshua King'in Rennes maçında dönmesini beklediğimizi ifade edelim. Başakşehir cephesinde ise Mesut Özil'in sakatlığı devam ediyor. Bunun dışında Şener'in oynama ihtimali düşük ve Enda Işimiye de kart cezalısı olduğu için yine bu akşamki mücadelede forma giyemeyecek. Tabii ki muhtemel on birlerden de bahsedelim. Fenerbahçe'de kalede yine Altay forma giyecek. Defans hattında üçlü bir diziliş. Sağ stoperde Serdar Aziz, sol stoperde Attila Szalai, merkezde Gustavo Henrique, orta sahada sağda Ferdi, solda Lincoln, yine göbekte Arao Crespo ikilisi ama burada Arao ve İsmail arasında artık maç toplantısında bir seçim olacak. Jorge Jesus Rennes maçına e, biriyle, bu maça biriyle çıkacak. Eğer fiziksel olarak hazır durumda, yeterince hazır görmezse Arao yerine burada İsmail'i de görebiliriz. Hücum hattında ise sağ tarafta İrfan, sol tarafta Valencia ve ileri uçta Batshuayi ile sahaya çıkmasını bekliyoruz. Jorge Jesus'un, Emre Belözoğlu'nun muhtemel on biri ise şu şekilde: kalede Volkan Babacan forma giyecek. Dörtlü bir defans hattı. Sağ bekte Kaysara, sol bekte Lima, stoperde Duarte Epureanu ikilisi, orta sahada Biglia, Mahmut, Berkay üçlüsü, hücum hattında ise sağ tarafta Traore, sol tarafta Deniz ve forvette de Okaka ile sahaya çıkmasını bekliyoruz. Başakşehir'in de Kadıköy'de şu anda dediğimiz gibi çok güzel bir hava var, güzel bir atmosfer var. Maç saatine doğru yine bu heyecanın artmasını bekliyoruz. Biz de tüm detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğimizi belirtelim ve sözü buradan tekrar stüdyoya bırakalım. Kerem Can Mulat.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Selim Kul'a aktardıkları için. Trabzonspor Demir Grup Sivasspor mücadelesi de saat on yedide başlayacak. Yunus Emre Sel bizi bekliyor. Bu arada şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Ümraniyespor'la Karagümrük karşı karşıya. Umut Nayır ve Biraske'nin karşılıklı golleriyle bir birlik eşitlik var o mücadelede. Şimdi Trabzon'a gidelim. Bakalım Trabzonspor Sivasspor maçı öncesi Yunus Emre Sel'de hangi bilgiler var?
Teşekkürler Kerem Can Pulat. Trabzonspor bu akşam bugün saat on yedide sahasında Demir Grup Sivasspor'u konuk edecek. Bordo Mavili taraftarların bu maça çok yoğun ilgisi olduğunu söylememiz mümkün değil. Şu anda stadyum etrafında çok sayıda taraftar göremiyoruz ama zaten biletlerin de tamamı tükenmedi. Kombinesi olan taraftarlığın tamamının da gelme işinden kaynaklı stadyumda yer yer boşlukların gözükeceğini söyleyelim. Bu sezon gerçekten tribünleri doldurmakta biraz zorluk yaşıyor Bordo Mavili takım. Konuk ekip Sivasspor'da e, sakatlıkları bulunan Ziya Erdal, Fredrik Ulvestad, Robin Yalçın, Ahmet Musa ve Leke James bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Trabzonspor'da da Yusuf Yazıcı kart cezalısı olduğu için e, Dorukhan, e, Edin Visca ve Serkan Asan da sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Gianni Semedo'nun da ağrıları devam ediyor. Hafta içerisinde hiçbir antrenmana katılmadı. Bu nedenle onun da e, Sivasspor karşılaşmasında forma giyme ihtimalinin oldukça düşük olduğunu söyleyebiliriz. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın sahaya şu muhtemel on bir ile çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Larsen, stoperde Bartra Hugo ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Bamen Hamşik Bakasetas üçlüsü, sağ kanatta Abdülkadir Ömür, sol kanatta Trezeguet, ileride de Maxi Gomez'i bekliyoruz. Değişiklik olabilir on birde şöyle bir ihtimal: Hüseyin Türkmen'in maça sağ bekte başlayıp sağ kanatta Trezeguet, solda Bardi'nin on birde oynayacağı bir e, dizilişle de sahada olabilir Bordo Mavili takım. Hafta içerisinde teknik direktör Abdullah Avcı basın mensuplarıyla kısa bir sohbet gerçekleştirdi antrenmanda ve çok yoğun bir maç temposundan çıktık ve ilk kez beş gün arayla bir maça çıkacağız. Ortalama yetmiş iki saatte bir maç oynuyorduk. Bu kez beş günlük bir aradan sonra maça çıkacağız. Bunun farklılığını görmek istiyoruz dedi açıkçası. Hafta içerisinde de Kızıl Yıldız'la deplasmanda bir maç oynayacak Trabzonspor ve bu maçı kazanarak Avrupa'daki maçına da moralli bir şekilde gitmek amacında. Trabzon'da hava güneşli ama hafif bir serin hava olduğunu da belirtip buradan sözü yeniden size bırakalım Kerem.
Teşekkür ediyoruz Yunus Emre Sel'e aktardıkları için. Haftanın maçlarına hep birlikte bir göz atalım. Hatta günün öne çıkan karşılaşmaları olarak da bunu nitelendirmek lazım. Ee, Ümraniye Spor Karagümrük maçı bir bir. Nottingham Forest Liverpool karşılaşmasında izliyoruz. Orada da sıfır sıfırlık beraberlik var. Diğer maçlara bir göz atalım. Manisa Futbol Kulübü iki, Çaykur Rizespor bir, Keçiören Gücü sıfır, Pendik Spor iki, Nizhny Novgorod sıfır, Krasnodar bir Rusya Ligi'nde. İskoçya'da Celtic Hearts deplasmanında bir sıfır önde. Forest Liverpool'un golsüz devam ettiğini belirtmiştik. Liverpool'un baskısı var ama çok da üretken değil Jürgen Klopp'un takımı. Bunu da belirtelim. Rayo Vallecano sıfır, Cadiz sıfır. Saat on altı Antalyaspor Erzurumspor, Salernitana Spezia, Stal Mielec Wisla Plock mücadelesi, İtalya ve Polonya ligleri karşılaşmaları on altı otuz fikstürü açıkçası heyecan verici görünüyor. Hoffenheim Bayern Münih'i konuk edecek. Augsburg Leipzig maçı oynanacak. Leverkusen Wolfsburg'u ağırlayacak. Freiburg Werder Bremen ve Borussia Dortmund Stuttgart maçlarıyla birlikte de Almanya Ligi'nde saat on altı otuz kuşağı tamamlanacak. Bizim programımızın içerisinde konuşacağımız sonuçlarını sizlerle paylaşacağımız maçlar bu şekilde. Fenerbahçe ve Başakşehir arasında oynanacak karşılaşmayı ilk olarak konuşalım istiyorum. Trabzonspor'un oynayacağı mücadeleye iki saatten az bir zaman kaldı ama Bordo Mavilerin on birinin de resmileşmesine kısa bir zaman var. O on bir resmileştikten sonra konuşmak belki de daha rahat, daha doğru olabilir. Haldun Domaç, Fenerbahçe Başakşehir haftanın maçı.
Evet.
E, iki gizli liderin mücadelesi aslına bakarsanız kazanıp zirveyi devralmak isteyen takımlar var.
Doğru.
İki takımdan birinin net ağır bastığını düşünüyor musunuz? Yoksa dengeli bir karşılaşma, dengeli bir eşleşme midir bu?
Şimdi ben iki takımın teknik direktörünün de stratejik bir karşılaşma oynayacaklarını düşünüyorum. Yani e, özellikle e, Jorge Jesus, e, gerçi kendi oyun anlayışından çok fazla fedakarlık yapan bir teknik direktör değil. Ama bu manada e, Başakşehir'e karşı özellikle Beşiktaş maçını referans alacaktır. E, ben e, öz, yani Emre Belözoğlu tarafına baktığımızda da Emre Belözoğlu'nun e, Fenerbahçe'nin oyun sistemini e, ne göre, oyun sistemine göre diyeyim bir oyun planı şekillendireceğini düşünüyorum. Ya bana göre iki takım teknik direktörünün de bir teknik ve taktik savaşı da e, oluşacak bu maçta. Tabii e, duygusallıklar vesaireler var işin içerisinde. Emre Belözoğlu'nun geçen sezon işte Fenerbahçe'deki görevi, bu sezon e, belki şunlar ne kadar etkili olur bilmiyorum. Hani bir beş sene pişmesi lazım demişti e, işte Ali Koç, acaba hani bak ben piştim geldim Fenerbahçe'yi de yenecek durumdayım de, diye bir duygusal yapısı olur mu, ona da bakmak lazım. Ama ben hani biraz daha teknik açıdan e, yaklaştığımızda e, daha farklı şeyler söyleyeceğim. Yani teknik hı hı. olarak kadrolar üzerinden konuştuğumuzda e, daha farklı şeyler söyleyeceğim. İki takımın oyun anlayışları üzerine de biraz e, fikir sahibi olmamızı sağlamaya çalışacağım.